Pınar Su Bay J Show'u sunar.
İki buçuk dakikada bir çiş yapmak zorundaydım. Yayın zor olur diye rapor verdi doktor. Ne olduğunu anlamadı da doktor. Mesanem, böbreklerim sağlam. İdrar tahlilim temiz çıktı. Belki de adı konmamış yeni bir virüstür. Düşünsenize elli seneye kadar ben bir radyo efsanesi olarak anılmayı beklerken gelecek nesiller benden dünya nüfusunu yarıya indiren adam olarak bahsedecek. İyi akşamlar kutup sakini Eskimolar. İstanbul'da... İstanbul'da uzun yıllardır hayatı durduracak kar yağışları almıyoruz. Bunlar güzel oluyor. Küresel ısınma soğumaya neden oluyor. Bunu fark etmemiz iyi oluyor. Ve karım üç gece arka arkaya aynı yatakta yatmayı kabul etti. Yani kısaca toparlarsak. <laughs> Doğalgaz faturaları için acıklı, Bay J için şanlı şöhretli günler bunlar. Evet. Oh yeah. Aha. Power F M'de en iyi yeni müziği dinliyorsunuz. Oğlum on dört yaşında. Her işe gidişimde baba Power F M'e mi gidiyorsun diye hayranlıkla bakıyor bana. Haklı aslında. Power F M büyük isim. Ama ben on yıldan fazla çalıştım. Tam olarak yabancılaşmış olmasam da yani büyüklüğüne bir rutindir yani iş yerim burası. Geliyorum her gün havayı koklayan adamı görüyorum filan. Üstelik sizin bazı lüksleriniz yok bende. Bugün bütün arkadaşlarım iş yerlerinden erken çıktı hava muhalefeti dolayısıyla. Ben on sekizde yayında olmak için işte iki saatte toplu taşımayla geldim. Ya üzülmeyin, bütün arkadaşlarımdan daha iyi kazanıyorum. Her güzelin bir kusuru var. Benimkinin de bir sürü var ama çok güzel. Oğlum hayranlıkla işe uğurlarken beni... Bense evden dışarı çıkmama vesile diye Power F M'i seviyorum. Evde hep iş var. Çamaşır iş, işi bende evde biliyor musunuz? Çamaşır... Evet. O kadar istemiyorum ki yapmayı. En son havluları yıkamamak için kırk sekizli kağıt rulo havlu aldım. Duş aldıktan sonra mumya gibi oluyoruz. Ey. Bu arada bu arada karımla bebek bekliyoruz. Evet. Evet. Amerika'dan e, fotomodel kuzeni geliyor. Beş gün bizde kalacak. <laughs> Güzel şakaydı. Rahat rahat gülün. Allah kerim, yayına devam edelim. Bir rahatlayın siz. Gülün gülün, çok güzel şaka. Öyle karımla bebek bekliyoruz. Fotomodel geliyor eve falan. Eşim diyor ki hamile kalırsak diyor. Sanki ben de hamile kalacakmışım gibi konuşuyor. <laughs> Tabii ki manevi olarak yani yanında olurum ama hiçbir fiziksel değişime uğramayacağım gerçeği var. Yani kusmayacağım, acıkmayacağım. Eve söylediğimiz bütün sushi'yi ben yiyeceğim. Çünkü hamileyken çiğ balık yasak. Hamileyiz diyor ama ben istersem hastalıklı bir tilkiyi çiğ çiğ yiyebilirim mesela, değil mi? Çocuğa hiçbir zararı olmuyor.
Her neyse. Diyor ki doğumu videoya kaydedelim. Çok pardon ama nesini kaydedeceğiz? Yani bir takım plasenta, vücut sıvıları, kan revan için içeren görüntüler. Bebeğin ömrü boyunca en çirkin görüneceği hal. Ana karnından çıktığı hal. Aa, belgesel tadında çekeceksek o zaman bu bebeğin dünyaya gelmesine sebep olan olaylar zincirinin tümünü kaydetmemiz gerekiyor. İşte tanıştığımız gün karımı zengin biriyim diye kandırdığım sahte, sahte tekne gezisi. Hepsi. <clears throat> Eşime diyorum ki bebeğimiz olsa kız mı erkek mi istersin diyor. Sağlıklı olsun da diyor. Elinde ayağında on parmak olsun, cinsiyeti önemli değil. Biraz daha açıklayıcı olması gerekmez mi? Ha? Elinde ayağında toplam on parmak mı? Sağ elinde on, sol elinde kanca. Açık konuş kadın. Bu arada ben on iki on üç parmaklı bir çocuğa hayır demem. Dünyanın en iyi piyanisti. Yeni çağın Beethoven'ı. İki farklı Mozart bestesini aynı anda çalabiliyor. Ve özellikle bir çocuk yetiştiriyorsanız daha da zorlaşıyor hayat. Bu yüzden oğlumu vermeye karar verdim ben. Sizden biri istiyorsa...
No one else is, but you are.
Mesela kokonalar konkende annemle dalga mı geçti? O akşam şömine maşasıyla babamın gözünü alıyor. Anladın? O kafa. Umarım çok sıkıntılı bir akşam geçirmiyorsunuzdur dinleyiciler. Normal bir güne göre şu anda beni herhalde yüzde yetmiş daha az insan dinliyor biliyorum. Peki buna önlem olarak saçma sapan zırvalar mı anlatacağım? Asla. Ben her zaman saçma sapan zırvalar anlatıyorum. Kaliteyi bozmam. Kendini nasıl pazarladığın çok önemli. Pazarlama önemli bir meslek dinleyiciler. Bugün cep telefonuma Afyon'daki termal otellerden birinden reklam mesajı geldi. dört gece beş gün üç yüz kırk dokuz lira. Zamanlama ne kadar iyi değil mi? Buz gibi havada kendi odandaki termal havuzda iliklerine kadar ısın. Çünkü de uçaklar kalkmıyor. Yürüyerek mi geleceğim? Arabayı garajdan çıkaramadım. Kötü bir pazarlama örneği. Artık bu iğrenç insanların mesajlarına niye S M S iptal seçeneği yok? Hani bunları içeri tıkıp yargılayıp asacaklardı. Ne oldu? Ne oldu? Ha? Tanrı aşkına. Ay. Ay, ay, ay. Dinleyiciler, iyi haftalar diliyorum. Karlı bir hafta olacak. Öğrenciler bir kısım okula gidemeyecekler. Um, ben on sekiz yirmi arasında canlı yayındayım. Yanınızdayım. Nasıl özel günlerde çalışmayı seviyor muyum? İşte herkes yarım gün çalışıyor. Sen muhakkak işine gidiyorsun falan. Herkes tatilde olduğu zaman ben çalışıyorsam kendimi kötü hissediyor muyum, hissetmiyor muyum? Şehirde ama mesela herkes tatildeyken bayılıyorum şehirde kalmaya. Ben e, bin dokuz yüz yetmiş doğumluyum. Bak bin dokuz yüz seksen altıda bu karın herhalde bir dört katı falan yağdı. Arabaların üstünde yürüdüğümüz bir yıldı. Okul bir ay, bir aya yakın tatil oldu. beş milyon kişi vardı biliyor musunuz İstanbul'da?
Bu yüzden e, şu anda durum çok daha vahim. Bakalım e, havayı koklayan adam anlatıyor. Bundan sonra gelecek karlı bir hava daha var. Ay ay ay. Genelde siz tatildeyken sizin tatil dönüşünüz için enerji depoluyorum. Ya bir düşünün gerçekten. Çoğu zaman yolda gidiş dönüş üç ya da dört saatim geçiyor. Özel günler, bayramlarda falan sadece otuz beş dakika. Tatile gidemem, kusura bakmayın. Ha bir de sanki patron izin veriyordu gibi konuşuyoruz ya, öyle farazi konuşuyoruz. Radyo arkadaşlar, burası radyo. Pısırık bir insana göre bir iş değil. Onu söylemek istiyorum. Her gün aynı saatte aynı yerde olmanız gerekir. Üstelik canlı. Evet. Yılbaşı tatili yok, bayram tatili yok. Sevgililer gününde biraz erken çıkmak isterseniz neymiş evlisin diye azarlarlar. İzin vermezler. O yüzden boşanıp duruyorum ben. Hmm. Size ne ha? Ben burada kendi sosyal anlay- anlayışımla bezenmiş yeni bir aile yapısı üstünde çalışıyorum. En azından denememe izin veremez misiniz? Ben aa, uzun yıllar boyunca çocuktum. Ee, yaklaşık geçen seneye <laughs> kadar filan. Şaka bir yana, çocukken ve her zaman spor yapmak bana hep çok zor geldi arkadaşlar. Yorucu, angaryalı, yani neden, neden, neden sorusu hiçbir zaman aklımdan çıkmadı spor yaptığım her saniye. Çünkü düzenli spor yapan arkadaşlarımın tamamından daha sağlıklı ve güçlüyüm. Büyük ihtimalle gücümü spora değil kendime sakladığım için olabilir. Yani bedenim, bedenim sporu tolere edemiyor. Beynim ediyor. Yani konsepti çok şahane kavruyorum. Yani topla beraber dribbling, daha sonra yukarıdaki sepete topu at, fileden geçirip e, aşağı indir. Teorik olarak buraya kadar bir problem yok ama neden bütün bu olayın acısı benim narin kol ve bacaklarımdan çıksın, anlatabiliyor muyum? Ay bakın, öyle çıtı pıtı bir insan değilim. Fiziksel olarak sevdiklerimi koruyabilecek güçteyim. Cinsel olarak hiçbir rapor edilmiş, kayıtlara geçmiş problem yok. <laughs> Ben spor yaptığım zaman dışarıdan nasıl görünüyor biliyor musun? Sanki vücudumu yeni satın almışım ve nasıl kullanıldığını bilmiyormuşum gibi görünüyor. Hani böyle bir şey, alırsınız bir şey ama kullanma kılavuzunu okumadan kullanmaya başlarsınız ya hemen. Lisede basket takımındaydım. otuz yedi maçta sadece bir kez son otuz saniye girdim maça. Çünkü açık ara kazanıyorduk. <laughs> Birazdan Power F M'de twenty one Pilots.
Pınar Su'yla Bay J Show devam edecek. Pınar Su'yla Bay J Show devam ediyor.
Güney Amerika'da bir radyo istasyonunun yarışmasına katılan bir dinleyici elli dört saat boyunca bir otomobili öperek o otomobili kazanmış. Nasıl, adamı tarif mi edeyim? Valla dudakları metalik yeşil. Ee, adamla otomobil nişanlanmışlar. Düğünü bir kaportacıda yapacaklar. Nikahı da astar ustası Hasan abi kıyacakmış. Ee, olacak o kadar.
Bazı gerçekleri karlar düşer, düşer düşer ağlarım. Ya ağlayacak ne var Allah aşkınıza ya? Doğalgaz faturası için ağlıyor şarkıda. Geleceği görmüş. Doğalgaz gelmemişti bile, biliyor musunuz bu şarkı çıktığında Türkiye'de. Bazı gerçekleri yaşayarak öğrenmek çok önemli. Misal derler ya kalem kılıç, kılıçtan keskindir diye. Ben bunun gerçek olmadığını müthiş bir kavga çıkmıştı, orada öğrendim. Hmm. Ha nedir? Artı bir şey daha öğrendim. Sadece kılıcın kalemden keskin olduğunu değil. Ayrıca kılıçla yazı da yazabiliyorsunuz. Evet. Mürekkebiniz varsa. Her neyse, nereye bağlayacağım? Ya ben öğrenciyken matematik dersinde çok kötüydüm arkadaşlar. Ne üzülüyorsunuz? Muhasebeciniz değilim ki, ailenizin komedyeniyim. Üçle beşi çarpamıyorum diye herhangi bir konuda mağdur olmanız söz konusu değil. Bayce, gerçekten üçle beşi çarpamıyor musun? Çarpabiliyorum. Ama bu soruyu bana soranın yetersizliklerini konuşalım isterseniz. Benden vazgeçtim. Neyse. Öğretmen bir gün sınıfı iki gruba ayırdı matematik dersinde. Birinci grubun adı sayısal dahilerdi. Benim de dahil olduğum ikinci grubun adı ikinci gruptu. Ee, kötü olan biz ikinci gruptakiler. Kendi grubumuzun adını kendimiz seçtik ikinci grup olarak. Yani öğretmen bize hey ikinci grup sizin adınız ne olsun dedi. Biz de şahane süper oldu hocam dedik. Bize kalsa iki grup olmasına rağmen on üçüncü grup falan koyabilirdik adımızı. Ay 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 ay. Şu hikayeyi biliyor musunuz? Duydunuz mu bilmiyorum. Bir radyoyu arayan dinleyici canlı yayında ölmüş. Bir kişi İngiliz radyolarından birinde her zaman aradığı programı aramış. Sonra sesi kesilmiş. D J çok endişelenmiş. Yayını bırakıp dinleyicinin evine gitmiş ama çok geçmiş. Ses kesildiğinde bir terslik olduğunu anlamıştım diyor. Gittiğimizde ambulans evin kapısındaydı. Elinde telefon, kanapesinde bulunmuş. Şey demiş midir acaba D J arkadaşlarına? Çocuklar, Perşembe günü programı dinlediniz mi? Süperdi oğlum, öldürdüm milleti. Tabii bu olayda bir soru çıkıyor ortaya. Canlı yayında ölebilir misiniz? Daha doğrusu yayında canlı ölebilir misiniz? Yani bu karışık bir mesele. Ben bu yüzden dinleyici telefonu almıyorum. Sonra ailesi beni aşırı heyecanlandırdığım için davalar falan. Um, D J hala telefonlar alıyor. Yalnız telefonun öbür ucunda kimse yok. Sadece rüzgar sesi. Ve aramayı takip ettiklerinde artık kullanılmayan bir telefon numarasına ulaşmışlar.
Pınar Su'yla Bay J Show devam edecek. Pınar Su'yla Bay J Show devam ediyor.
You're listening to Bay J.
Çok enteresan. Ee, ulusal parkın adı Khao Yai. Tesadüf e, kadının bacağı ısırıldığında kadın aynı şeyi söylemiş. Khao Yai! Enteresan. Fransız yemeği seven bir timsah ilk defa görüyorum. <laughs> Bu çok iyi bir şakaydı arkadaşlar.
On Power F M.
Bugün pazartesi Ocak ayının dokuzu, iki bin on yedi yılının dokuzuncu günü. Bu yılın bitmesine üç yüz elli altı gün kaldı. Ee, tarihte bugün bin dokuz yüz doksan iki yılında korkunç bir olay olmuş. Obama'dan önceki başkanı hatırlıyor musunuz? Başkan Bush, George Bush. Ee, onun babası olan George Bush bir görüşme sırasında rahatsızlanıp Japon başkanının kucağına kusmuş. İşte bu da Pearl Harbor gazileri içinde. Al sana. Ay. Yeni yıl kararlarımı <laughs> hangisinden bahsediyorsunuz? Hani şu sinirli, ters, terbiyesiz ve suratsız olmamaya çalışmakla ilgili olan mı? Siz belanızı mı arıyorsunuz ha? Hem siz kim oluyorsunuz? Bu aptal sorularla bu hale geldim zaten ben. Beni rahat bırakın. Lütfen. Bak lütfen dedim. Yeni yılla birlikte değişen zamana ayak uydurabilmek için bazı kelimelerin değişen yeni anlamlarını bilmek gerekiyor. Bazıları elime geçti, sizlerle paylaşmak istiyorum. Birincisi vesaire. Başka insanları bildiğinizden daha fazlasını bildiğinize inandırmaya çalışmanın yolu. Vesaire kelimesi. İkinci kelime komite. Tek başlarına bir şey yapamayan bireylerin toplanıp toplu olarak ne yapamayacaklarına karar vermeleri veya ispat etmeye çalışmaları. Üç, tecrübe. Erkeklerin hatalarına verdikleri isim. Dört, atom bombası. Bütün icatları sona erdirecek bir icat. Beş, diplomat. Bir adam ki size cehenneme kadar yolunuz olduğunu söylese yolculuğa çıkmak için sabırsızlanırsınız. Evet. Politika. Altı, oportunist. Kazara nehre düşse banyo yapan kişi. Yedi. <laughs> Yedi, iyimser. İyimser kelimesine bakıyoruz. Eyfel Kulesi'nden düşerken yarı yolda gördünüz mü henüz yaralanmadım diyen kişi. Güzel. Ee, baba. Sekizinci kelimemiz baba. Ee, biyolojik banka sahibi ee, oluyor. Evet. Doğal banker diyebiliriz. Dokuz, suçlu. Diğerlerinden farksız bir kişi. Sadece yakalanmış. Onuncu kelimemize, kelimemize geçeceğiz. Patron. Siz erken gelince geç gelip siz geç gelince erken gelen adam. Veya kadın. On bir, politikacı. Seçimden önce elinizi, seçildikten sonra canınızı sıkan kişi. <laughs> Bu çok güzel. Ay.
Dünyadan kavga manzaraları. Adam sevgilisine bozuk para fırlatmış. Kız da ona ütü atıp karşılık vermiş. Ee, kız arkadaşı evine gelip para istemiş. Adam da şaka olsun diye kıza doğru bozuk demir paralar atmış. Biraz da kraker atmış. Kız sinirlenip önünde duran ütüyü adama fırlatmış. İkisi de isabet almamış uçuşan eşyalardan. Ama buna rağmen polis devreye girmiş. Bu nasıl bir pısırıklıktır anlamıyorum. Polis amca, ben otuz beş yaşındayım. Kız arkadaşım bana ütü attı. İsabet etmedi ama çok korktum, sarıl bana polis amca. <laughs> İşte ben bu yüzden çok genç kızlarla şakalaşmıyorum. Zamane kızlarına kraker atıyorsun, kafana ütü fırlatıyor bunlar. Bu arada epeydir ilişkileri varmış. Bu ütü demişken sanki ilişkilerinde düzeltmeleri gereken bayağı bir kırışıklık var ha. Ha mesela bazen şu da denenebilir değil mi? Aşkım gerçekten hiç param yok, başkasından iste gibi bir şey. Ha bana sorarsanız Floridalı yirmi bir yaşındaki bir kızla ilişkim olacaksa ayda bir kafama ütü atılması bence çok normal ve iyi bir şey. Amcamın sarışın çocukları ve zenci bir karısı var. Ben kapkarışık, anlatabiliyor muyum? Aileme baktığınız zaman kim kimin nesi oluyor anlamanız için üniversitede antropoloji profesörü olmanız lazım. Samimi söylüyorum, çok büyük araştırmalar yapmış olmanız gerekiyor.
No one else is, but you are.
Nasıl bir iki bin on altı yılı geçirdin diye soranlar olursa şöyle söyleyeyim. Hiç köpek cennetindeki tek ağacın hikayesini duydunuz mu? Yakında param bitecek. O zaman ne yapacağımı bilmiyorum. Ee, sanırım kazancımdan daha fazla yaşıyorum. Bu senin yaşadığında hayat mı diyenlere de şapka çıkartıyorum, tebrik ediyorum. Ee, Power F M'de bir adam dinliyorsunuz. Radyo çevreleri son otuz yılda Türkiye'ye gelmiş en müthiş radyo dehası diye bahsediyorum. Ancak size beynimin o kadar da iyi çalışmadığını itiraf etmek zorundayım. Sadece limitlerimi zorluyorum o kadar. Herkes limitlerini zorlasa dünya çok daha hızlı gelişirdi. Sadece konuyu iyi belirlemek önemli. Radyo konusunda yetenekliysem onun üstüne giderim gibi. Bak mesela şimdi D J koltuğundan kalkmaya çalışacağım. Ne oldu? Düştüm. Programı sunuyor muyum? Sunuyorum. Babalar gibi. Karım çok akıllı bir kadın. Ee, ve inanın bunu onu sevdiğim için veya hani yanımda yatsın bu akşam diye söylemiyorum. Evlilik sevgiyi yiyen bir kurt gibi. Ancak evli olduğunu görmezden gelen çiftler çok mutlu olabilir. Bu yüzden bu ben sevgililik müessesesine çok sevgi saygı duyuyorum. Ama Bay J, biz kırk beş senedir evliyiz, hiçbir sorunumuz olmadı. Hadi yapmayın, kırk beş sene ha. otuz beş yaşında evlenmiş olsan sekseninde olman lazım. Alzheimer olup her şeyi unutmuşsun. Oho.
Kadınların şişmanlığı biz erkeklerin suçuymuş beyler. altı bin kadınla çalışmışlar bu istatistikleri çıkarmak için. Sevgilisi, partneri olmayan çocuksuz kadınlar on sene içinde beş kilo almış. Partneri olan çocuksuz kadınlar yedi kilo almış. Çocuklu ve partnerli kadınlar on senede on kilo almış. Peki neden? Kadınlar eşlerinin, partnerlerinin yeme alışkanlıklarını kopyalıyormuş. Erkekler de çok yer. Buna ek olarak çalışmalar yanınızda eşlik eden biri olduğunda sofrada daha fazla yemek yendiğini gösteriyor. Süper değil mi? Harika ya beyler, karımızdan özür dilemek için bir sebep daha. Her sabah kalkıp seni şişmanlattığım için özür dilerim karıcığım. Ah, hadi. Yiyesi varmış o kadının, yiyesi. Bak Çağla Şikel'e, no tamam boşandı eyvallah ama evliyken de zapzayıftı. Ee, güzel. Karımla tartışacak bir şey kalmamıştı. Yeni malzemeye çok ihtiyacı vardı. Minnettarım. Aşkım, Bay J, sence kilo mu aldım ben biraz? Ne münasebet canım benim. Bu kıyafeti diken gerizekalı az malzeme kullanmış. Başka bir şey değil. Evet yani birkaç gün içinde yüz kiloya kadar kilo kaybetmenin yolunu söylüyorum. Boşanmak e, bu evet esaslı bir...
Pınar Su'yla Bay J Show devam edecek. Pınar Su'yla Bay J Show devam ediyor.
Doktor ultrasonla böbrek ve mesaneme baktı. İdrar tahlili, idrar kültürü yaptı. Prostat kontrolü yaptı. Sonra da üşütmüşsünüz dedi. Doktor dedim, eğer sadece üşüttüysem prostat kontrolünü gereksiz yere yaptığınız olgunluğunu gösterebilecek misiniz? Ha? Hayır dedi. Yaşınız genç ama belli olmaz. Prostat büyümesine bağlı olarak da yaşanıyor olabilirdi bu durum dedi. Ee, Google'a falan girmeyin boşuna, ben anlatayım ne olduğunu. Popodan damağınızı muayene ediyorlar. İyi günler, iyi akşamlar dinleyiciler. Burası Power F M. Canlı yayındayım. Saat on dokuz otuz dört. Eve nasıl döneceğimi bilmiyorum ama bu anonstan sonra yavaş yavaş uzarım ben. Yalan olmasın. Yeni yıl için verdiğiniz kararları uygulama işi nasıl gidiyor? Yeni yılda Bay J'yi bir daha dinlemeyeceğim. Ne oldu? Buradasın işte. Biraz daha kendinden emin vermen gerekiyor yeni yıl kararlarını. İstanbul'da hava birden soğuyunca ofiste ısıtıcıyı biraz fazla açmışlar. Yanılmıyorsam yanımdan şeytan ve iki zebani geçti biraz önce. Evet. Um, her yerden geliyorlar. Çekici bir erkek olmadığımı söylersem yalan söylemiş olurum. Ama bu demek değil ki her kadını sadece fiziki özelliklerimle tavlıyorum. Hayır, onlara ne kadar zeki biri olduğumu ispat ediyorum. Bilgilerimi aktarıyorum ve karizmamın ışıltısını gördüğünden emin olmaya çalışıyorum. E, göbeği açık tişört giyiyor olmam sadece bir tesadüf. Evet. Dekolteme ben karar veririm.
Lütfen sorun bana. Hadi sorun gitsin Bay J, senin gibi biri nasıl oluyor da D J'lik yapıyor? Bu soruyu gündeme getirdiğiniz için çok teşekkür ederim. İzah etmeye çalışayım. Ben bir hesap adamıyım. Minimum çalışma, maksimum şöhret ve gross bir maaş için neler yapabileceğime baktım. İlk on dört seçenek ayıp. İffetli bir radyo sunucusunun ulusal radyoda anlatamayacağı kadar terbiyesiz işler. Sonra iki seçenek kaldı. Biri babamın milyon dolarlarını yemekti. Diğeri de radyo şovmenliği. E bunu seçtiğime göre düşünün bu işi yapmak ne kadar kolay benim için. Diğer tarafta baba para versene, Ferrari'nin modeli eskidi. Ha. Size um, anlatmış mıydım? Neyi Bay J, bilemedik şimdi. Aa, ilk evliliğimin sona erme sebebini bilmek ister misiniz arkadaşlar? Ha? Ee, e, evleneceğim kadın beni balayına gireceğimiz otel odasında bir kızla yakalamıştı. Çıngar kopmuştu. O bir yandan bana hakaretler yağdırıyordu. Ben de ona diyordum ki sen gelinlik provası yaparken iyiydi. Tatsız. E, kayak sezonu açıldı. Umarım bu işten zevk alanların bu işi yapmaya vakti olur ve parası ve çoluk çocuktan kafayı kaldırabilirlerse, işinden izin alabilirse. Şimdi içinde bulunduğumuz bu berbat durum için ağlamanız için birkaç dakika verebilirim ama evlenip düzenli bir işte çalışmaya başladığınızda bana sormadınız. Bu yüzden sadece üç saniye. Evet, o da K K efekti devam ettiği sürece. Ben ha, kayak yaparken çok fena sakatlandım. Üstelik kaymıyordum bile. Evet. Bir adamın kayak kaymak için giydiği tight pantolona güldüm. O da geldi beni dövdü. Neyse bozmadım tabii. Çünkü aslında ben kız arkadaşının tight'ına bakıyordum. Daha kötü dayak yerdim. İsmi A harfiyle başlayanlar uzun yaşıyormuş. Amerikalı bilim adamları ismin ilk harfinin ortalama yaşam süresi üzerinde etkili olabildiğini ortaya koymuş. A harfiyle başlayanlar ismi D harfiyle başlayanlar oranla on yıla kadar daha uzun bir hayat e, sürdürebiliyormuş. Uzmanlar e, ismin ortalama ömür üzerindeki etkisini incelemek için isimleri A, B, C, D ile başlayan bin sekiz yüz yetmiş beş ve bin dokuz yüz otuz yılları arasında dünyaya gelen on bin kişiyi ve mesleklerini incelemiş. Buna göre adı D ile başlayanlar ortalama altmış dokuz e, yaşına kadar hayatta kalıyor. A harflilerde bu süre yetmiş üç seneye yükselmiş. Bazı durumlarda fark on yıla kadar açılabiliyor. Bilim insanlarına göre A harfi alfabenin başında yer aldığı için mükemmeliyetin simgesi olarak görülüyor. D harfi ise A'dan uzak olduğu için kendine güveninin daha düşük olmasına neden olarak kişinin bağışıklık sisteminin hastalıklara karşı dirençsiz kalmasına neden olabiliyor. Ah, bilemiyorum. Peki nasıl oluyor da zebralar atlardan daha uzun yaşıyor? <laughs> Ee, benim adı J ile başlayanlar? Aa, çok az biliyorum değil mi? Göreceğiz bakalım. Bay J'nizden test edersiniz artık.
Pınarsu Bay J Show'u sundu.